Fenerbahçe Göztepe maçının ardından İrfan Can Eğribayat'a eski takımına karşı oynadın, ne hissediyorsun diye sordum.
Ama benim eski takımım değil orası. Benim için tamamen yok yani.
İrfan Can'ın verdiği cevap bir anda gündeme bomba gibi düştü. Peki İrfan Can Eğribayat neden böyle bir cevap verdi? iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Süper Lig'in otuzuncu haftasında Göztepe'nin evinde Alanyaspor'la karşılaştı ve iki sıfır mağlup ayrıldığı maçın ardından İrfan Can Eğribayat'la tribünlerdeki taraftarlar arasında gerilim yaşandı. Sarı kırmızılı taraftarlar maç boyunca İrfan Can'ı ıslıklayıp protesto etti. Müsabakanın bitiminde ise İrfan Can numaralı tribüne doğru giderek kendisini protesto eden taraftarlara sert bir tepki gösterdi. Birkaç ay önce vefat eden çocuğuna küfürler edildiğini belirten kaleci takım arkadaşlarının araya girmesiyle yatıştırıldı. Sonrasında yönetim tarafından süresiz kadro dışı bırakılan İrfan Can Fenerbahçe'ye transfer oldu. Süper Lig'in yirmi birinci haftasında oynanan Fenerbahçe Göztepe maçında iki tarafın gerginliği devam etti. İrfan Can maçın bitiminde Göztepe tribünlerine doğru gitti ve Fenerbahçe armasını öptü. Soyunma odasından takım otobüsüne giderken de soruma karşılık gündem olacak o cevabı verdi.
Ama benim eski takımım değil orası. Benim için tamamen yok yani.